Süper Lig, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu, on bir Ağustos tarihinde başlayacak. Ligde, geçen sene ligden çekilen Hatayspor ve Gaziantepspor kulüpleri ile birlikte, toplam yirmi takım yer alacak. Bu sene dört takım küme düşecek, ligi, on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu ve yirminci sıralarda bitiren takımlar bir alt lige düşecekler. T F F birinci Lig'de, birinci, ikinci ve üçüncü olan takımlar Süper Lig'e çıkacaklar. Ayrıca, Süper Lig'de on altıncı sırayı alan takım ile, T F F birinci Lig'de, dördüncü sırayı alan takım arasında play-off maçı oynanacak. Play-off maçını kazanan takım Süper Lig'de kalacaktır. Süper Lig'de on beşinci sırayı alan takım ile T F F birinci Lig'de, beşinci sırayı alan takım arasında play-off maçı oynanacak. Play-off maçını kazanan takım Süper Lig'de kalacaktır. Ve sezon on dokuz Mayıs tarihinde son bulacaktır.